Arkadaşlar herkese selamlar. Yine yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Dolar altını, gümüşü, borsa ve kripto paraları teker teker konuşacağız. Altında, gümüşte, emtialarda kırılımlar gelirken kripto para piyasası gelen haber akışlarıyla baskılanmaya devam ediyor. Tabii ki tüm enstrümanlar nezdinde teker teker haber akışlarını da hesaba katarak piyasaların yönünü sizlerle beraber değerlendireceğiz. Aslında altında, gümüşte gelen kırılımlar bizler için sürpriz değildi. Çünkü pazartesi günü attığımız videoda dönüş geldi. Bakın büyük kırılım yarın demiştik ve gerçekten de dün itibariyle altında, gümüşte, emtialarda bir sıçramayla karşı karşıya kaldık. Şimdi piyasaları teker teker konuşacağız. Konuşmadan önce hemen duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Kendi kullandığım %85, %90 oranı başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlere hediye ediyorum. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanala da abone olursanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Gerçekten güzel stratejiler, katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi aslında konuşmamız gereken haber akışlarından en önemlisi yarın gelecek Ekim ayı ABD enflasyon verisi olmalıydı. Tabi bazı haberler bundan daha ön plana çıktığını söyleyebilirim. Ama biz yine de enflasyon rakamlarını konuşacağız. Çünkü gelecek aylarda Fed'in atacağı hamleleri belirleyecek bir rakam olacak arkadaşlar. Benim beklentim enflasyon ABD'de bir tık böyle gerilemesi, piyasa beklentisi dahilinde 8,1 olabilir. %8 olabilir. Biraz gerileme bekliyorum. Fed'e ise bu şöyle bir etki yapacak. Yani Fed'in atacağı hamlelere artık birazcık daha böyle enflasyona alışan ABD halkı ve yönetimiyle karşı karşıya kalacağız. Fed tabii ki açıklamalar yapacak. Diyecek işte yani biz enflasyonu elimizden geldiğinde baskılamaya çalışacağız. Elimizdeki tüm araçları kullanmaya devam edeceğiz diyecek. Ama şunu söyleyebilirim ki piyasa artık bir miktar enflasyona alıştı. Artık Fed'in attığı söylemlere ve attığı adımlara alıştı. O yüzden birazcık daha piyasa bunları yadırgamayacak ve önümüzdeki aylarda altın, gümüş için, emtialar için birazcık daha pozitif bir hava göreceğimizi ben düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle altında başlayalım. Altın demişken altında bakın beklediğimiz gün ve tarihte kırılım geldi. Bundan sonra peki ne olacak? Lafı fazla uzatmadan ben size söyleyeyim. Özellikle 1690 bölgesi, yani şu mavi çizgiyle gösterdiğim bölge destek attı. Hani buranın üzerinde ben şu anlık tutunmasını bekliyorum. Enflasyon verisiyle belki sarkmalar olabilir ama sarkmalar sınırlı ve hedefim 1730, daha sonra da 1765 olduğunu düşünüyorum. Artık bundan sonraki süreçte 1686'ını inmediğimiz süreçte 1765 hedefine doğru ons altında çıkışların devam edeceğini düşünüyorum. Peki gram altın? Gram altına bu nasıl yansıyacak? Tabii ki de 1068 TL'ye giden bir gram altın bekliyorum. Bakın 970'te inatla, ısrarla dedim ki buralar benim için alım bölgesi. Altın nereden alınır? Altın işte çıkacak mı vesaire diye sorulara buradan alınır dedik. 975. Geçtiğimiz videolara dönüp bakabilirsiniz ve gerçekten de 970'ten üçer kere sektik ve şu anda altın yükselişte.
Geri çekilmeler fırsat 1000, 990, 980, yani buralar güzel alım fırsatlarıydı. Geri çekilme olursa 1000 TL'ye doğru alım yapılabilir ama çok da fazla bir geri çekilme beklemiyorum. 1068 TL'ye doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Gümüş dolar bakın ekstra güçlü. Son videolarda size dip sürecinin tamamlandığından bahsettim. Özellikle günlük grafiklerde gerçekten çok güzel bir yapı oluşturdu. Şu iki kırmızı arasına dikkat. Gitgeller yaptı. Burada çok güzel bir dip oluşturdu. 18 dolarları destek yaptı. 18.30'ları 20.90 aşan bir gümüş dolar var. Peki hedef neresi? 23-24 dolarlar. 12.80 aşan gümüşte artık ufak ufak arkadaşlar 13.5 ve 16.75'e doğru çıkışların ben devam edeceğini düşünüyorum. Yani gümüş yatırımcısı uzun zamandır sabrediyordu. Artık bu sabrın ekmeğini yeme zamanı geldi diye düşünüyorum. Borsa tarafı, şimdi borsa tarafında rekorlar devam ediyor. Beklentimiz dahilinde 2500'lerde başlayan harekette adım adım gün gün bütün hareketleri değerlendirdik. En son 3900'deyken size 5000 puan hedef vermiştim. Bu hedefe iki ileri bir geri şeklinde ufak ufak devam ediyor. Bakın şu kanal içerisinde arkadaşlar, kanal içerisinde kanalın dışına atmıştık hatırlarsanız. 4200'ler üzerindeki her kalışta 5000'e doğru çıkışlar devam edeceğini düşünüyorum. Yani geri çekilmeler artık sınırlı, 5000'e doğru kademe kademe devam edeceğiz. Tabii ki buradan hani böyle %3 %5'lik düşüşler olabilir 4200'e doğru ama genel itibariyle 5000'i hedefleyen borsa karşımızda duruyor. Bakın borsada da çok güzel kırılımlar var. Mesela Aselsan bugünlerde çok güzel hareketler yaptı. Hani hatırlarsanız 2 hafta önce ben size Aselsan'da artık hareketin yaklaştığından bahsetmiştim. Artık bir hareket gelmesi lazım diye sizleri uyarmıştım ve o hareket artık arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Yani grafikte baktığımız zaman 36'ları aşan bir Aselsan var. Üzerinde kaldıkça gerçekten çok güzel yükselişler sergileyebilir. Hatta bu yükselişler böyle Aselsan yatırımcısını 3-4 senedir bekletmişti. Artık bekletmenin, çünkü biliyorsunuz bekletmenin de bir zararı var. Bir enflasyon arttı, dolar kuru işte rally yedi vesaire. Artık yavaş yavaş bu beklemenin sonucunu alacaklar diye düşünüyorum. Zaten son girenler ekstra kazanacaktır bunda da. Bunda bilgisini vermiş olayım. Evet, kripto paralarda neler oluyor? Bitcoin'de kritik seviye kırıldı, 19.500 dolar seviyesi ve bir düşüş gerçekleşti. Şu an ise destekler altında seyreden bir Bitcoin var. Tabii ki de piyasa bu kadar pozitif giderken, özellikle borsalar rally yaparken, bakın ABD borsaları yeşillenmişken, altın gümüş yeşillenmişken kripto para piyasası niye kırmızı?
Kırmızı olmasının sebebi tabii ki de dünyanın en büyük borsasının CEO'su, Binance'ın CEO'su CZ çıktı bir tweet attı. Dedi ki elimizdeki FTT'leri yavaş yavaş piyasayı ürkütmeden satacağız dedi. Peki FTT neydi? FTT arkadaşlar en büyük 5 borsadan olan FTX'in kendi coin'i FTT. Tabii insanların kafasında soru işareti oluşmaya başladı. Niye satıyorlar? Arkada başka bir sebep mi var vesaire diye herkes merak ederken piyasada bir anda FTT değer kaybetmeye başladı. FTX borsasının kendi coin'i inanılmaz satışlar gelmeye başladı. Tabii bununla beraber şunu da öğrenmiş olduk. FTX'in aslında kendi elinde çok da fazla likidi de olmadığını gördük. Bunu nereden gördük? İlk etapta kendileri satmaya başladı. Kendi coinlerini sattılar, yanında başka coinleri de satmaya başladılar. Piyasa bir anda karıştı arkadaşlar. Şimdi tabii ilk 5 borsadan olan FTX'in bu şekilde bir hamle yapması, Binance'in CEO'sunun bu şekilde tweet atması piyasaları karıştırdı. Daha sonra işte FTX sözde Binance'e gidip işte beraber bir stratejik bir anlaşma yapalım, bize işte likidite sağlayın vesaire gibisinden gitmişler. Binance'in CEO'su tekrar tweet attı vesaire ama piyasalardaki satış durmadı. Çünkü piyasalar bir kere dedikodu sızmıştı arkadaşlar. Sonra Binance'in CEO'su işte biz FTX'i satın alacağız vesaire dedi ama bunun bir garantisi de yok. Yani piyasalar diken üstünde. Çünkü FTX böyle para çekimlerini durdurdu, tekrar aktif etti vesaire. Peki bundan sonra bunlar ışığında ne olacak? Bir kere FTX'in kendi coin'i FTT arkadaşlar bakın CoinMarketCap'te ilk 10'da iken şu an değeri 66. sıraya kadar gerilemiş durumda. 4 milyar dolar, 4,5 milyar dolar piyasa değeri varken şu an değeri 594 milyon dolara kadar düşmüş durumda. FTX ile ilgili ben önümüzdeki günlerde bir hareket bekliyorum. Yani şöyle bir hareket bekliyorum. Borsadan kritik bir açıklama bekliyorum. Şimdi buradaki likidite sorunu çözülmezse, işte Binance vazgeçerse falan bu FTT düşmeye devam edecek. Yani nerelerden düştü? Bakın 17-18 dolardayken Telegram'dan şunları yazdım. Yani bu tarz haberler düşerse short açıp beklemek lazım. 4 dolara düştük 17-18 dolardan, daha düşmez demeyin, düşebilir. Yani bu borsa herhangi bir şey olursa, borsadan önemli haber akışları gelirse, olumsuz haber akışları gelirse düşmeye devam eder. Tabii bununla beraber FTX'in CEO'su kendi elindeki diğer coinleri de satmaya başladı. Özellikle Solana satmaya başladı. Zaten onun da farklı bir hikayesi var. Bakın Solana'ya da dikkat. Ya buradan düşecek anlamı çıkmasın ama piyasa değeri bakın 2 gün önce 9-10 milyar dolardı, 13 milyar dolardı hatta şu an yarı yarıya erimiş durumda. 6 milyar dolara düştü. Tamam, CoinMarketCap'in Kripto paraların genel piyasa değeri düştü ama Solana inanılmaz derecede düştü. Daha sonra Serum düştü. Özellikle Solana dikkat edin arkadaşlar. Yani bu borsaya herhangi bir şey olursa veya da olumsuz bir haber akışı gelirse Solana düşmeye devam edecek. Ha bu sorun çözülmezse gene düşmeye devam edecek. Sorun çözülmeli ki buraya tekrar alımlar gelsin. O yüzden dikkatli olun. Hatta şu an Solana 18 dolar civarlarında, dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ya burası dip, buradan gireyim, burası şöyle falan demeyin. Bakın FTT dün itibariyle 20 dolardı, bugün 4 dolar. Yani inanılmaz bir değer kaybı var. Tabii ki hani bu sorun nasıl çözülecek bilmiyorum. Belki borsa gidecek, yani borsa tamamen böyle ortadan kalkacak vesaire ama bu tabii kripto paraların sonu değil. Yani düşer kalkar, bir yerde başka bir trend başlar ve daha sonra yürür arkadaşlar. Özellikle bu tarz ayı dönemlerinde önceden rally yapmış ve CoinMarketCap'te gerçekten hacmi yüksek coinlerin hepsine operasyon gelebilecek durumda. Yani bunu 2017-2018 senesinde de gördük. Şu anda yine bunu yaşıyoruz. O yüzden Solana'dan, Serum'dan, FTT'den vesaire uzak durmakta fayda var. Ha, risk ediyorsanız ufak paralarla short işlemi girilebilir. Hani Bitcoin için şunu söyleyebilirim. Solana ile ilgili de bir şeyler söyleyeceğim ama özellikle 18.400 üzerine atamadıkça, yani şu seviyenin üzerine atamadıkça maalesef aşağıdaki diğer desteğe doğru geri çekilmeler görebiliriz. Çünkü 19.500 gerçekten çok önemliydi. Nereye doğru? 14.500 16.000 dolar aralığına doğru. Bakın bu sorun çözülmezse Bitcoin'de böyle satışlar gelmesi muhtemel diye düşünüyorum. Solana için şunu söylemek istiyorum. Özellikle bakın tekrar düşüş derinleşiyor. 21 dolar üzerine atamadıkça aşağıda bakın 12 dolarlar var arkadaşlar. Buraya kadar düşme ihtimali var. Daha da haberler kötüleşirse yani 5 dolarlar bile gündeme gelebilir. Serum da aynı şekilde düşüşler derinleşebilir. Hani ufak ufak belki risk edebileceğiniz paralarla short işlemi girilebilir. Bunu da söyleyeyim. Bakın son zamanlarda çok güzel işler yapıyorduk. Mesela bu Telegram'da aldığımız coinlerin kar oranı. Pazar günü LTO aldık. %29, %30 kar yakaladık. İnanılmaz yani o gün en çok yükselen coin LTO'ydu. REF gene aynı şekilde bakın %50'ye yakın bir yükseliş yakaladık. Piyasa çökmeden bir gün önce arkadaşlar. Hatta çökmüştü o sıralarda. %50'ye yakın bir yükseliş yakaladık. Giriş seviyemiz bu, çıkış seviyemiz bu. Telegram'dan takip edin. Yine böyle coinler oldukça paylaşacağım ama bu coinlerde dikkatli olalım. Yani piyasa maalesef bu olay çözülmedikçe özellikle bu 3 coin Solana, Serum ve FTT satış yemeye devam edecek diye düşünüyorum. Tekrardan konuşacağız. Önemli haber akışları gelecektir. Yani yakından takip etmekte fayda var. Özellikle FTX ile ilgili borsanın yapacağı açıklamaları, CEO'sunun yapacağı açıklamaları takip etmekte fayda var. Sorun çözülmedikçe düşüş özellikle bu 3 coin'de devam etmesini ben beklerim. Yani Bitcoin, Ethereum bunlar düşer çıkar ama bu tarz coinler işte bu Dedikodular piyasaya yayılınca kulaktan kulağa bir anda böyle kar topu bir anda çığya dönüşüyor ve bu tarz satışlar normal duruma geliyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Tekrardan konuşacağız. Görüşmek üzere.